Hi everyone. Merhaba canımlar. Hala çoğu öğrenciler soruyorlar ki hocam edat ne? Preposition. Bu ne? What is it? Bu epizodda ve sonraki epizodda söyleyeceğim ki edatlar, İngilizce edatlar ya da preposition bunlar ne ve ne zaman, ne için kullanabilirsin? O zaman abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. So, let's start. Preposition. Pre,
Prefix.
position ya da bir isim noun ya da bir fiil verb. Preposition anlamı edat. İngilizce edatlar insanların zamansal ve uzamsal durumlarını veya aralarındaki ilişkiye belirtmek için kullanırlar. Ya da daha basit öyle söyleyebilirim ki edatlar cümlede özne ile e, nesne arasındaki ilişkiye kuran kelimelerdir. Uf, çok zor anlattım. Edatlar genellikle isimler veya nesneler önce cümlede yer alır. Eğer şimdi güzel öğrensin, çok kolay kullanabilirsin. Merak etme, çok kolay. En yaygın edatların bazılar in, on, at, with, of, to, for, about, by. Bunlar en yaygın. Ama bu epizodda söyleyeceğim ki
Elli dört.
tek bir kelimeyi edatlar veya yirmi tane iki ya da üç kelimeyi edatlar onlar ne?
Elli dört.
Tek kelimeyi edatlar. About civarında, hakkında. Above yukarında. Across karşından. After sonra. Against karşı. Along boyunca. Among arasında. Around etrafında. As başka bir video yaptım ki as farklı zamanlar anlamı da farklı olur. O zaman bu epizod size çok yardım ediyor. Farklı zamanda farklı gramer ile farklı anlamı var. Söyleyeceğim. At, da, de, before, önce, Behind, arasında, below, aşağından, beneath, altında, beside, den, dan ya da başka, between, arasında, beyond, ötesinde, by, yanında, tarafında, despite, rağmen, down, aşağı, during, arasında, except, umak, for, için, from, den, den, in, içinde, inside, içeri, into, içinde, like, gibi, near, yakında, of, sahiplik, off, kapalı, on, üzerinde ya da on başka zamanlarda kullanabilirsin. Söyleyeceğim. Onto, üstüne, opposite, ters, out, dışarı, outside, dışarı, over, üzerinde, past, geçmiş, round, yuvarlak, since, beri, than, ya da, göre, through, arasında, to, e, a, başka anlamı da var. Bekle. Towards, e doğru, a doğru, under, altında, underneath, altından, unlike, aksine, until, e kadar, a kadar, up, yukarı, upon, üzerinde, via, üzerinden, with, ile, beraber, within, içinde, and without, siz, sız, suz, suz, without. Tamam, şimdiye kadar tek kelime preposition ya da edatları söyledim.
Elli dört.
Ama başka listim var yirmi tane ki preposition ya da edatlar iki kelime ya da üç kelime var. For example, ahead of, apart from, as far, as well as, because of, due to, except for, in addition to, in front of, in spite of, inside of, near to, on account of, on top of, out of, owing of, thanks to, such as, and up to. Bunlar da hepsi preposition. Anlamı cümlede bazen değişiyor ama anlamı zaten çok kolay. Şimdiye kadar abone ya da like yaptınız mı? Hadi bakalım, hadi lütfen. Teşekkür ederim. Tamam.
Yetmiş dört.
Tane edatlar dedim. Bunlar ne için, ne kategori için kullanabilirsin? Prepositions categories. Time, place, direction, agency, instrument or device, purpose or reason, connection and origin. Time, zaman, place, yer, direction, address, agency, bağlanç, instrument or device, alet veya cihaz, purpose or reason, amaç veya sebep, connection, birlikte, and origin, köken. Bu kategori belli yapıyor ki o edatlar ne için ve ne zaman kullanabilirsin. Ama bazı edatlar hem zaman hem yer hem de başka kategoride kullanabilirsin. Önemli değil. Ama bazı özellikle kullanmayı lazım ki onları sonraki epizodda net ve güzel öğreteceğim. Time, at, in, on, for, during, since, by, until, before, after, to, and past. Zaman için bu edatlar kullanabilirsin. For example, there is a movie at noon. At zaman belli yapıyor. Noon öğle zamanı. At noon. She will finish her homework by six. By six. Six burada zaman, yani saat altı ödevleri bitirecek. By six yani kesin o zaman ödevler bitecek. Place, yer. At, in, on, by, near, close, to, next, beside, between, behind, in, front of, above, over, below, under. Bunlar place. For example, the cat on the roof was so cute. On the roof. Roof çatı. On yer.
Place. O kedi yani çatı üstüne çok güzel, çok tatlı. The bird flew over the house. Over yani burada ev, burada kuş e, uçuyor. Ha, öyle. Yani over burada place belli oldu. Nerede? Over the house. Direction, address. Adres için de bu edatlar da kullanabilirsin. To, from, over, under, along, around, across, through, into, out of, towards, away from, onto, off, up and down. Bunlar direction, adres için. For example, they drove across the country. Country ya da köy ya da ülke. Across karşından, yani araba kullandılar ve bu gezdiler. Agency, bağlanç, by, with. For example, her heart is filled with emotion. Filled, doldurmak. With, by, ile. Emotion, duygu. Anladınız mı? İnşallah. Instrument or device. Alet veya cihazlar. Bu prepositionler kullanabilirsin. By, with, on. The journey by boat is long and arduous. Long and arduous means anlamı yani çok uzun ve zorlu. By boat, kayık ile. Purpose or reason, amaç veya sebep. For, through, because of, on account of, from. For example, they left early because of the storm. Storm, fırtına. Early, daha erken gitmişler. Ne için? Fırtına dolayı. Because of. Connection, birlikte. Of, to, with. For example, I think Neil will go with Alp. Neil Alp'le beraber gidecek. With, birlikte. And last part, origin, köken. From, of. For example, Tom is of German descent. Descent anlamı nesil, kan. Yani Tom E, nesil Cermenli gidecek. Yani o belki Türkiye'de doğdu ama nesil Cermen tarafında. Of edat. Başka bir epizodda yaptım ki eğer to be fiiller am, is, are plus of gelirse o fiil anlamı yani sahip olmak. Yani bu cümlede tam bu Cermen nesil ya da Cermen kan bunu sahip oldu. İzlediniz mi bu eski epizod? Of anlamı yani sahip olmak. O zaman bu cümle çok basit bir cümle. Hı? Anlamı ne oluyor? İngilizce. Aferin sana canımlar. Buraya kadar öğrendin ki edatlar ya da preposition onlar ne? Sonraki epizodda öğreteceğim ki en önemli edatlar ki dört tane onlar ne? Ne için? Ne zaman kullanabilirsin? Onları hepsini net söyleyeceğim. Oh, oh ne kadar güzel güzel example da var. Unutma lütfen. Teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı da lütfen unutmayın. Kolay gelsin. Have a good day. Hoşça kalın canımlar.